Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bisiklet almaya gidiyoruz.
Evet, günlerden bisiklet alma günü. Bugün Mustafa çok heyecanlı. Çünkü
Saat sabahın 9'u 10 geçiyor.
Evet, bugün Mustafa'ya bisiklet alacağız. Ne bizi uyuttu arkadaşlar ne kendisi uyudu. Heyecandan gözlerinden de belli zaten uykusuzluğu. Şimdi bisiklet almaya gideceğiz. Bakalım nasıl bir bisiklet bizi bekliyor.
Evet.
Mustafa mavi istiyor, anne kırmızı istiyor. Bakalım neler olacak. Takipte kalın arkadaşlar. Evet, hadi gidiyoruz Mustafa. Şimdi biz bisiklet almaya yola çıktık. Baba aşağıda bizi bekliyor. Hadi koş Mustafa. Mustafa, neden uyumadın bugün hiç?
Evet, şimdi bisiklet alacağım.
Çok mu mutlusun?
Evet.
Hadi bakalım. Koş arabaya. Mustafa, çok mu heyecanlısın?
Efendim. Evet.
Nasıl bir bisiklet hayal ediyorsun Mustafa?
Spiderman.
Spiderman'li, hem de mavi.
Evet.
Bakalım.
Ben Spiderman.
Gittiğimizde Mustafa'nın hayalindeki bisikleti bulabilecek miyiz bakalım. Şimdi gidiyoruz.
Evet, ben Spiderman.
Evet, geldik, bisikletlere bakıyoruz. Mustafa'ya ne alacağız? Mustafa hadi bak bakalım. Mustafa gel bakalım. Ben bir tane gözüme kestirdim. Mustafa ben şunu olsun istiyorum. Sen ne diyorsun anneciğim?
Olur. Fark etmez.
Nasıl?
Olur.
Böyle bir kırmızı bisiklet. Şuradakiler daha büyük. Mustafa süremez. He?
Ya da Şu da çok güzelmiş.
Turuncu mu? Onu soralım bir. Tamam.
Hı.
Şuradakiler de bebek bisikleti. Bak şurada senin bisikletinin küçüğü.
Evet. Anne benim bisikletim var yani eskiden.
Evet, onun kadar. Evet. Mustafa, karar verdik mi?
Anne daha önce ben sürüyordum ya.
Evet.
Bak. Yer şu tutma şeyi açıkmış, ondan yavaş gidiyor.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, öğreneceksin.
Yoksa bunu kapatsak be.
Evet. Mustafa biraz şuradaki bisiklete kafası karıştı ama biz bunu beğenmedik. Şu biraz kalitesiz görünüyor. Kararımızı verdik. Gidiyoruz şimdi. Bisikletimizi aldık. İlk denememizi yapıyoruz. Wow Mustafa. Dön hadi bu tarafa.
Durdurmadan dönebiliyorum.
Evet, harika. Mustafa'nın bisikleti alındı artık. Mustafa bisikletiyle her yere gidebilecek. Hadi bakalım sür.
Evet, geldik biz. Bisikletimizi aldık. Mustafa bahçede sürüyor şimdi. Sür bakalım. Güzel mi Mustafa?
Evet. Işık hızıyla gidiyor biraz, çok güzel. Allah!
Wow, düşecektin ama. Dikkat.
Pedal kaydı hemen oraya.
Dikkat et. Hadi sür bakalım. Düşmesin. Yan tekerler olduğu için birazcık dengede sağlayacak seni. Hadi bu tarafa da gel.
Teker sürmeyi de unutmuşsun.
Sen burada sür, ben yukarıya çıkayım, pencereden bakayım sana, olur mu? Olmaz mı? O zaman akşam parka gidelim, tamam mı, bisikletinle? Mustafa mavi istemişti, ben kırmızı. Annenin dediği oldu. Bu daha güzel geldi gözümüze, bunu aldık.
Göstereyim mi nasıl durdu?
Evet, onlar frenleri. Bu tarafa gelirken durdur görelim hadi. Bu tarafa gel. Sürerek gel. Bu tarafa. Ayağın kayıyor, dikkat et. Durdur hadi. Evet. Hadi artık evimize çıkalım. Daha kahvaltı yapmadık Mustafa.
Anne, yeşil şey var ya. Ben böyle oynarım.
Evet, hadi in artık. Hadi babanın yanına kadar da sür.
Ben bununla drift atarım.
Hadi bakalım.
Atarım ben bununla drift.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Mustafa'ya ne aldık Mustafa?
Aa, oyuncak araba.
Şarjlı, kumandalı arazi arabası aldık. Bakalım bugün açacağız, nasıl bir şeymiş. Biz de sizle birlikte göreceğiz.
Açıyoruz. Ben burada lastikleri keseyim. Bekle.
Ben keseyim.
Bekle. Hadi keselim beraber. Tut. Bir, iki. Kestik. Şurayı da keselim. Sen kes.
Buralarda da var. Her yerini tutuyor. Aa, şarj aleti.
Evet, şarj aletini kenara koyalım anneciğim. Şu kutusunu da çekelim. Wow, süper. Acaba şarjı var mı?
Müthiş. Var mı ki? Kumandası.
Bekle, kumandasını da takalım.
Hadi bekle. Kumandası.
Bir dakika ablacığım, açayım bakalım.
Aa, tornavida lazım.
Evet, tornavida lazım. Burası açılması lazım.
Ada sen git aç gel. Biz bekleyelim. Koş.
Siz arabaya bakın.
Biz arabayı inceleye duralım bakalım nasıl bir şeymiş.
Oo.
Wow, süper, böyle esnek.
Aa anne, bir yere düşerken böyle düşerken böyle olur, kırılmaz bu.
Evet. Kumlu yollarda falan harika gider taşların üzerinde.
Evet.
Ver bakalım.
Arabamda cam.
Böyle. Buna da tornavida lazım. Ada getir. Şarjı yoksa buna da bakalım.
İlk bir deneyelim.
Mustafa bugün gözünü böyle oyuncak kutusuyla açtı değil mi?
Evet.
Mutlu musun?
Evet.
Alalım. Ada hadi, çok heyecanlıyız. Bekliyoruz.
Geliyor herhalde şimdi. What? Doğru.
Şimdi Ada açmış. Geliyor.
Tak bile. Wow.
Hayır Mustafa, bak öyle çok yaparsan kırılır.
Hoşuma gitti.
Al bakalım. Gidiyor. Bu da şarj aleti.
Hadi deneyin bakalım. Wow.
Aa, bu hız önde ön basarken geçişine de gidebiliyor.
Evet. Harika, evet. Wow.
Kırıldı mı?
Yere düştü. Şuradan gel bakalım yerden.
Vay.
Kırılmaz anneciğim, korkma.
Vay, yerde de gidiyor.
Wow, süper.
Işığı da var bak.
Tam 0 metre.
Evet, kumandalı arabamızı kurduk. Mustafa masanın altından geçir bakayım. Karşı taraftan gelecek masanın altından. Adanın oradan çalıştır. Bu taraftan çıkart.
Tamam.
Buradan
Şu alttan karşı tarafa.
yürüyor.
Tamam.
Wow, süper.
Çok güzel. Halıda da çok hızlı gidiyor.
Evet, harika.
Dağ arabası.
Arazi.
Ben dağ arabasına benziyor.
Evet. Havaların güzel gününde dışarıda da sürelim, tamam mı?
Evet.
Dışarıda kar var. Karın içine sürelim mi?
Aa, halılardan da çıkabiliyor.
Hadi sür.
Elim.
Dur sana döndürelim, bir sana gelsin. Hadi sür.
Aa, ışıklı. Hello. Kamera var mı?
Bakayım diyorum, bakayım.
Arabada kamera mı takılı sandın?
Evet.
Masanın altına gidiyor. Hadi sür. Sür. Kayboldu araba.
Orada. Sürerken bassak ne olur ki?
Aa bak esniyor, gördün mü?
Esniyor.
Evet, biz kumandalı arabamızı kurduk ve oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.